Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Müge Hocanız. A Y T dersimizin popülasyon ekolojisi konusuyla devam ediyoruz. Ee, popülasyonların büyüme eğrileri var karşımızda. J tipi büyüme eğrisi, e, bakın denge fazı yok, şartlar gayet uygun. Genellikle laboratuvar ortamında gerçekleşen e, büyüme tipidir bu. Bir anda birey sayısı inanılmaz şekilde artış gösteriyor. Bu bize e, bakterileri anımsatabilir. Bakteriler de şartlar uygunsa e, büyük bir hızla birey sayılarını arttırırlar. Daha sonra kendi çıkarttıkları atıklardan zehirlenerek toplu ölümler gözlenir. S tipi gelişim eğrisine baktığımızda bu daha e, makul görülen bir eğri tipidir. İlk önce ne oluyor? E, canlılar bulunduğu ortama uyum sağlıyor ve e, birey sayısını arttırmaya başlıyor. Pozitif artış evresi. Sonra e, şartlar uygun, ortama alıştılar. Logaritmik artış evresine giriliyor. Daha sonra çevre direnci, besin kıtlığı, alan darlığı, salgın hastalık gibi olumsuz dış faktörlerin etkisiyle negatif artış evresine giriliyor ve sonrasında denge fazına ulaşılır diyoruz. Popülasyonların taşıma kapasitesine baktığımızda bir popülasyonun belirli şartlar altında bulundurabileceği en fazla birey sayısıdır. Çevre direnci ise e, sınırlayıcı dış faktörler, işte e, parazitler, hastalık, açlık, rekabet gibi olumsuz dış faktörlerdir. Popülasyonlarda yaş dağılımları var. Ee, işte üç gruba ayırıyoruz. Üreme öncesi, üreme dönemi ve üreme sonrası olmak üzere. Üreme öncesi e, birey sayısının fazlalığı gelişen bir popülasyon olduğunun göstergesi. Genç, orta, yaşlı bunlar eşitse dengede ama e, yaşlı birey daha fazlaysa o zaman gerileyen, küçülen popülasyonlardan bahsedebiliriz. Hayatta kalma eğrileri var. Belirli bir sayıdaki bireyden ne kadarının ömür süresi boyunca hayatta kaldığını gösteriyor. Mesela burada baktığımızda üç numaralı bireyde genç ölümler daha fazla. iki numaralı türlerde genç, orta, yaşlı. Hayatta kalma eğrilerine baktığımızda belirli sayıdaki bireyden ne kadarının ömür süreci boyunca hayatta kaldığını gösterir. Mesela buradaki eğrileri inceleyecek olursak e, tip birde yavru ölümünün çok az olduğunu görüyoruz. Tip iki tüm yaş gruplarında ölümlerin eşit oranda olduğunu görüyoruz. Tip üçte ise yavru ölümünün çok fazla olduğunu görüyoruz. Hayatta kalma eğrileri. Evet, sorularımıza bakalım.
Farklı popülasyonlara ait büyüme eğrileri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre durumlarından hangileri J tipi ve S tipi büyüme gösteren popülasyonlar için ortaktır? J tipi büyüme eğrisi e, laboratuvar koşullarında sınırsız e, besin gibi düşündüğümüz e, ortamlarda birey sayısının e, hızla ve süratle artış gösterdiği eğriydi. S tipi eğrisinde ise denge fazı vardır diyoruz. Çevresel sınırlamaların olmadığı bir ekolojik ortamda yaşama bu J tipine özgüydü. Bizden istenen ortak e, olması, bunu eledik. Popülasyon büyüklüğü taşıma kapasitesine ulaşınca inişli çıkışlı dalgalanmaların gerçekleşmesi, evet görüyoruz, ortaktır. Yüksek çoğalma potansiyeline sahip bireylerden oluşan yine J tipine verebileceğimiz bir örnektir. Cevabımız yalnız iki. Bir popülasyonun zamana bağlı büyüme hızını gösteren eğri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Büyüme hızı artmış, azalmış. Bu popülasyonun birey sayısı değişimini gösteren grafik isteniyor. Büyüme hızı artmış, azalmış ama ölümden filan bahsetmiyoruz. Yani burada ne olmuştur? Birey sayısı artış göstermiştir. Şurada ise belli bir oranda e, ne olması lazım? Sabit kalması lazım. Cevabımız Edirne. Bir popülasyonun bulunduğu ortamda durumlarından hangilerinin gözlenmesi çevre direncini arttırır? Neydi çevre direnci? Olumsuz, sınırlayıcı dış faktörlerde hastalıkların artması, besinlerin azalması, yaşama alanının daralması çevre direncini arttırır diyoruz. Cevabımız bir, iki ve üç. Aşağıdaki grafikte istiridye, hidra ve insanın ömür uzunluğunun yüzde bölümlerindeki canlı birey sayısında meydana gelen değişim gösterilmiştir. Grafikteki verilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Genç yaşta ölüm oranının en fazla olduğu canlı istiridyedir. Bakıyoruz. Evet, doğru. yirmi ila altmış yaşları arasında hayatta kalan insanların oranı hidraya göre daha fazladır. Bakıyoruz yirmi ila altmış. Hidra burada, insan burada, bu da doğrudur. İlk on yıl içinde hidranın çevre şartlarından etkilenme oranı istiridyeye göre e, ne demişiz? Daha fazladır demişiz. Hidra ve istiridyeyi kıyasladığımızda ne diyoruz cevaba? bir ve iki diyoruz. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.